En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 21 Aralık 2021, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da 28 Aralık'tan itibaren yeniden kısıtlamalara geri dönülüyor. Ne tür kısıtlamalar olacak birazdan sizinle paylaşacağız. Avrupa Birliği de 1 Şubat 2022 tarihinden itibaren güçlendirici aşı kaydı olmayan sertifikaların 9 ay sonra geçersiz sayılması kararını aldı. Bu konunun detaylarına da bakacağız birazdan. Almanya'da son yıllarda konut fiyatlarında yaşanan fahiş artış kiralara da yansırken bu durum özellikle büyük şehirlerde vatandaşları mağdur etmeye devam ediyor. Uzmanlar bu artışa neden olarak gösterilen konut kredilerinin gelecek yıl yükseleceğini açıkladı. Hem bu haberin detaylarını hem de gündemin diğer başlıklarını birazdan sizinle paylaşacağız. Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da aşı ve pandemi önlemlerine rağmen günlük koronavirüs vaka sayısı 40-50 bin arasında seyretmeye devam ediyor. Noel öncesinde yeni kısıtlamaları gündeme almayan federal ve eyalet hükümetleri yılbaşından önce ise yeni kısıtlamaları yürürlüğe koyacak. Özellikle yılbaşındaki kutlamalarla vaka sayılarının patlamasından korkan hükümet 28 Aralık'tan itibaren geçerli olmak üzere yeni tedbirleri devreye sokacak. Alınan yeni kararlarla bir araya gelecek insan sayısı aşılı olanlar ve olmayanlar açısından sınıflandırmalar yapılarak sınırlandırılıyor. Aşısızlar başka haneden en fazla 2 kişiyle bir araya gelebilecek, aşılılarsa 10 kişiyle bir arada bulunabilecek.
Almanya koronavirüsün omikron varyantının hızla yayılmaya başlaması üzerine ülkede yeni kısıtlamalara gidilmesini planlıyor. Kısıtlamaların 28 Aralık'tan itibaren geçerli olacağı ifade edildi. Almanya Koronavirüs Uzmanlar Kurulu'nun Eyalet Başbakanlar Konferansı'na sunduğu önlemler paketinde aşılılar için de temas kısıtlaması yer alıyor.
Maßvoll in dem Sinne in Ergänzung zur Booster-Kampagne.
Noel kutlamaları sonrasına bırakılan kısıtlamaların 28 Aralık'ta başlaması ve aşılıları da kapsaması öngörülüyor. Kısıtlamalar arasında ev ziyaretleri kısıtlamaları dikkat çekiyor. Buna göre evlerde en fazla 10 kişi bir arada olabilecek. Bu kişilerin aşılı veya hastalık geçirmiş olmaları gerekiyor.
Aşılı olmayanlarsa başka bir haneden en fazla 2 kişiyle bir araya gelebilecek. 14 yaşından küçükler bu sayıya dahil edilmeyecek. İç mekanlardaki ortak kutlamalarda herkesin hızlı test yaptırması, maske kullanması da planlanıyor. Açık ve kapalı alanlardaki etkinlikler ancak kapasitenin %30-50 oranında doldurulabilecek. Risk grubundaki kişilerin ise mutlaka FFP2 gibi daha etkin maskeleri kullanmaları öneriliyor. Başbakanlık konferansında daha önce yılbaşı gecesi havai fişek atılması yasaklanmıştı. Almanya Koronavirüs Uzmanlar Kurulu tarafından yapılan öneride, yılbaşı kutlamaları gibi kalabalık kutlamaların bu dönemde sorumsuzluk anlamına geleceği, gerekli tedbirler alınmazsa Almanya'daki hayati öneme sahip hastane, itfaiye, ilk yardım, polis, telekomünikasyonla su ve elektrik hizmetleri gibi kritik kurumlarda büyük sıkıntı yaşanabileceği uyarısında bulunuldu.
Lockdown, den wir in den Niederlanden vor Weihnachten haben. Aber tatsächlich ist es so, wir werden kommen. Wir haben
Avrupa'daki ülkelerde aşılama son dönemde yavaşlarken ülkeler özellikle Omikron varyantı sonrası 3. doz aşılamanın artırılması için de çalışmalarını sürdürüyor. Avrupa Birliği de tüm ülkeler için geçerli olmak üzere yeni bir karara imza attı. Avrupa Birliği 1 Şubat 2022 tarihinden itibaren güçlendirici aşı kaydı olmayan sertifikaların 9 ay sonra geçersiz sayılacağını açıkladı.
Avrupa Birliği Komisyonu koronavirüs aşı sertifikalarının geçerliliğini güçlendirici aşı yapmaya bağladı. Komisyondan yapılan açıklamaya göre 1 Şubat 2022 tarihinden başlamak üzere güçlendirici aşı kaydı olmayan koronavirüs aşı sertifikaları 9. ayda geçersiz sayılacak.
Nannte, also der nicht dominante Arm,
Komisyonun bu yönde aldığı karara Avrupa Birliği üyesi ülkelerin veto hakkı bulunsa da üye ülkelerin bu kararı destekleyeceği tahmin ediliyor.
dick wird, ein bisschen schwer wird und dann
Avrupa Birliği güçlendirici aşıların tam aşılamadan 6 ay sonra vurulmasını tavsiye ederken aşı sertifikalarının 3 ay daha geçerli olacağına karar vermişti. Ursula von der Leyen başkanlığında online toplanan Avrupa Birliği Komisyonu bu arada Novavax isimli bir başka Covid-19 aşısının kullanımını onayladı.
Almanya'da Daimi Aşı Komisyonu Aralık ayının başında 5-11 yaş aralığındaki çocuklar için BioNTech Pfizer aşısına izin vermişti. Bu açıklama sonrası Almanya'da bu yaş grubunda kronik rahatsızlığı bulunan çocuklar için aşılama gerçekleştirilebiliyor. Ancak Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki bir aşı merkezinde bazı çocuklara yanlışlıkla tavsiye edilmeyen Moderna aşısının uygulandığı ortaya çıktı.
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin Olpe bölgesindeki bir aşı merkezinde çok sayıda çocuğa ülkedeki daimi aşı komisyonu tarafından 5-11 yaş arası için izin verilen BioNTech Pfizer yerine 30 yaş altı için tavsiye edilmeyen Moderna aşısının uygulandığı bildirildi. Olpe bölge yönetimince yapılan açıklamada çocuklara yanlışlıkla BioNTech yerine Moderna aşısının yapıldığını, durumun fark edildiğinde hemen ilgili velilerin bilgilendirildiği belirtildi. Velilere Moderna aşısının çocuklara da uygulanması konusunda Avrupa İlaç Ajansı'na başvurunun yapıldığının söylendiği aktarılan açıklamada, Moderna aşısı uygulanan çocuklarda aşı merkezinden ayrılana kadar yan etki görülmediği kaydedildi. Açıklamada velilerin talebiyle polise şikayette bulunulduğu belirtildi. Tam olarak kaç çocuğa aşı uygulandığının henüz bilinmediği belirtilen açıklamada olayın aydınlatılması için çalışmaların başlatıldığı bilgisi paylaşıldı. STIKO 9 Aralık'ta BioNTech Pfizer'ın yeni tip koronavirüse karşı geliştirdiği aşının risk grubunda olan 5-11 yaşındaki çocuklara uygulanmasını tavsiye etti. Avrupa Birliği'nde 12 yaşın üzerindeki kişilere uygulanması için onay alan Moderna aşısı, kalp kası iltihaplanma riski nedeniyle Almanya'da 30 yaşın altındakilere tavsiye edilmiyor.
Almanya'da son yıllarda konut fiyatlarında yaşanan fahiş artış kiralara da yansırken bu durum özellikle büyük şehirlerde vatandaşları mağdur etmeye devam ediyor. Yaşanan bu artıştaki en büyük rolün ise yoğun talep ve konut kredilerinin dibe vurması olarak gösteriliyor. Alman Merkez Bankası da Almanya'daki konut fiyatlarının ortalama değerinden daha fazla olduğunu açıklamıştı. Ancak uzmanlara göre yüksek enflasyonla birlikte emlak kredileri yeni yılda daha pahalı olacak. Bu da konut fiyatlarının düşmesine neden olacak.
Almanya'da son yıllarda özellikle büyük şehirlerdeki en büyük sorunların başında ödenebilir konut geliyor. Yoğun talep ve konut kredi faizinin dibe vurmasıyla son dönemlerde konut fiyatları da tavan yaptı. Alman Merkez Bankası son raporunda Almanya'daki konut fiyatlarının ortalama değerinin %30 kadar üzerinde olduğunu açıklamıştı. Uluslararası Finans Danışmanlık Şirketi PwC'nin Almanya şubesinden Thomas Redera, düşük faiz oranları, yüksek tasarruf oranı ve yükselen enflasyon oranları nedeniyle gayrimenkule ilginin devam edeceğini, yükselen enflasyonun hızla değer kaybeden banka hesaplarındaki tasarruflara göre gayrimenkulü daha cazip hale getirdiğini belirtti. Ancak uzmanlara göre yüksek enflasyonla birlikte emlak kredileri yeni yılda daha pahalı olacak. Frankfurt merkezli FMH Finans Danışmanlık Şirketi kurucusu Max Herbst, ipotek kredisi faiz oranlarının önümüzdeki yıl %0,25 ila 0,5 puan artmasını bekliyorum açıklamasında bulundu.
Sermaye piyasalarında hızla yükselen faiz oranlarına hiç kimsenin inanmadığına dikkat çekilirken, yüksek enflasyonla birlikte merkez bankalarının para politikalarını sıkılaştırma baskısı altında olduğu ifade edildi. FMH'nın verilerine göre Almanya'da 10 yıllık ipotek kredisi faizi şu anda yılda ortalama %1'in biraz altında seyrediyor.
Fransa'da başkent Paris'in güneyindeki Orleans şehri yakınlarında yer alan küçük bir kasaba olan Nibel'de 50 yıldır yaşayan Türkiye kökenli bir aile ırkçı bir saldırının hedefi oldu. İşten dönen baba evinin önüne konan domuz bacaklarını görünce büyük şok yaşadı. Tabii olayla ilgili soruşturma başlatıldı ancak henüz soruşturmadan çıkan bir sonuç yok. Tabii bu tarz durumlarda maalesef soruşturmalar, yargılama süreci çok uzun sürebiliyor. Faillerin de hızlıca yakalandığı ile ilgili henüz maalesef çokça örnek yok. Ancak bu sefer diğer ırkçı saldırılardan farklı bir durum oluştu. Kasaba halkı ırkçı saldırıya karşı kenetlendi, olayı en sert ifadelerle kınadılar. Hafta sonu da kasaba meydanında Türkiye kökenli aileye destek vermek için tüm kasaba halkının katıldığı bir gösteri düzenlendi.
Fransa'da başkent Paris'in güneyindeki Laura bölgesinde Türkiye kökenli bir aile ırkçı saldırının kurbanı oldu. Orleans kenti yakınlarındaki Nibel kasabasında yaşayan Turgut Baştan ve ailesinin evinin önüne geçen hafta kanlı domuz ayağı bırakıldı. Saldırıya kasaba halkı da sert tepki gösterdi. Kasaba halkı ırkçı saldırıya maruz kalan Baştan ailesine düzenledikleri gösteriyle destek verdi. Ayrımcılık karşıtı kolektif öncülüğünde düzenlenen gösteride dayanışma yazılı pankartla yürüyen kalabalık, ırkçılık ve İslamofobiyi kınayan sloganlar attı. Fransız 3 kanalına konuşan Turgut Baştan, gösteri sayesinde yalnız olmadığını anladığını söyledi. 50 yıldır Nibel'de yaşadığını, gençliğinin bu kasabada geçtiğini belirten Baştan, bunu yapan kişi beni sevmek zorunda değil ama en azından kim hangi dine inanırsa inansın birbirimize saygı duyabiliriz, dedi. Ayrımcılık karşıtı kolektif başkanı Patrick Rousseau olayı kınayarak insanların bu kabul edilemez ırkçı eyleme tepki vermesinden memnuniyet duyduklarını ifade etti. Irkçı eylemin kabul edilemez skandal bir olay olduğuna dikkat çekti. Öte yandan olayla ilgili soruşturma başlatılırken henüz gözaltına alınan kimsenin olmadığı açıklandı.
İngiltere'nin başkenti Londra'da mülteci karşıtı yasa tasarısı olarak gösterilen Uyruk ve Sınırlar Yasa Tasarısı protesto edildi. Başbakanlık ofisi önünde toplanan göstericiler iltica etmek maksadıyla ülkeye yasa dışı yollardan girmenin suç sayılmasını öngören yasa tasarısının geri çekilmesini istedi.
İngiltere'de mülteci karşıtı yasa tasarısı protesto edildi.
There's a reason
Protesto Başbakanlık konutu önünde yapıldı. Başbakanlık ofisi 10 numara önünde toplanan göstericiler, iltica etmek maksadıyla ülkeye yasa dışı yollardan girmenin suç sayılmasını öngören yasa tasarısının geri çekilmesi çağrısında bulundu. Göstericiler ellerinde "Mülteciler hoş geldiniz, ırkçılığa hayır, sınırlara hayır, bu yasa tasarısı demokratik haklarımıza aykırı" yazılı pankartlar taşıyarak İngiliz hükümeti ve Başbakan Boris Johnson karşıtı sloganlar attı.
Dear brothers and sisters, at difficult times like this, it is very
İngiltere Müslüman Birliği Başkanı Rakat Altikriti gösteride yaptığı konuşmada söz konusu yasa tasarısının bu ülkede yaşayan 6 milyon kişiyi etkileyebileceğine dikkati çekerek ırkçı olarak nitelediği yasa tasarısını protesto etmek amacıyla toplandıklarını belirtti. İngiliz hükümetinin yıllardır gizlice sürdürdüğü vatandaşlık sisteminin vahşi olduğunu ve birçok insanı etkilediğini vurgulayan Altikriti, "Bizler İngiliziz, burası bizim toprağımız ve onun geleceğine herkes kadar biz de karar vereceğiz ve bizler dışlama ve gaddarlıkla dolu bir gelecek yerine şefkat ve insanlıkla dolu bir geleceği seçiyoruz" dedi.
Association of Britain, and I would like to thank my brothers and sisters
Uyruk ve sınırlar yasa tasarısı düzensiz yollarla İngiltere'ye ulaşan herkesin suçlanmasını öngören düzenlemeler içeriyor.
for a female president.
Bu yasa tasarısındaki bir madde, mültecileri taşıyan küçük teknelere müdahale eden yetkilileri olası cezai işlemlerden muaf tutuyor. Bu durumun mülteci teknelerine müdahalelerin ölümlerle sonuçlanmasına yol açabileceği değerlendiriliyor.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.